İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre o şöyle demiş. Çok sevdiğim bir kadınla evliydim. Babam Hazreti Ömer o kadını beğenmiyordu. Bu sebeple bana onu boşa dedi. Ben de boşamak istemedim. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh Peygamber aleyhisselama gelerek durumu anlatmış. Peygamber aleyhisselam da o kadını boşa diye emretti. Açıklamalar kısmına geliyoruz. Peygamber Efendimizin boşamaya karşı olduğu ve bu görüşünü Allah Teala'nın en sevmediği helal eşini boşamaktır. Ebgadul halal ilallah at-talak. Allah helal kılmış ama buğz ediyor, sevmiyor. En çok buğz ettiği helal talaktır hadisiyle dile getirdiği bilinmektedir. Efendimiz buna karşı. Fakat bu hadiste Abdullah bin Ömer'i babasının sözünü dinleyerek karısını boşamaya teşvik ettiği görülmektedir. Demek ki farklı durumlar var. Onları dikkate almak, değerlendirmek gerekiyor. Meselenin özü şudur. Sebepsiz yere boşanmak ve bunu adet haline getirmek günahtır. Allah Teala böyle kimseleri ve onların bu sorumsuzca davranışlarını sevmez. Ama ortada boşamayı gerektiren bir durum varsa, boşanmakta hiçbir günah yoktur. Hatta bazen boşanmak en iyi çaredir. Bu hadiste ve bir sonraki hadiste babanın veya annenin sözüne bakarak boşanma konusu üzerinde durulmaktadır. Hatıra şöyle bir soru gelmektedir. Bütün anne ve babaların sözüne bakarak eşini boşamak gerekir mi? Konuyu iki bakımdan ele almak uygun olacaktır. Biri, hadisimizin ravisi Abdullah bin Ömer'in özel durumu, diğeri de daha sonraki devirlerde ve günümüzde yaşayanların durumu. Yani bir Hazreti Ömer gibi bir deha var burada. Diğer tarafta onun gibi olmayan insanlar var. Bunları dikkate almak lazım diyor. Abdullah bin Ömer'e boşanmasını teklif eden baba Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer farklı bir insandır. Onun dindarlığı, Allah korkusu ve kul hakkına saygısı daha sonra gelenlerle ölçülemeyecek kadar üstündür. Yani bir insana haksızlık yapmak, bir insanı zor durumda bırakmak, Hazreti Ömer'in hiç yapamayacağı bir şey. Bundan çok rahatsız olacağı bir şey yani. Kılı kırk yaran bir adalete sahip Hazreti Ömer. Adalet timsali olması sebebiyle de kimseye haksızlık etmeyeceği, hele gelinini zor durumda bırakmak istemeyeceği şüphesizdir. Oğluna karısını boşamayı tavsiye ettiğine göre demek ki gelininde bağışlanamayacak bir kusur vardı.
Oğlu Abdullah karısına aşık olduğu için onun bu kusurunu görmüyordu. Veya kusuru yok da iki insanın bir arada bulunması uyumlu değil belki. Büyük bir uyumsuzluk var farklı özellikleri sebebiyle. Dolayısıyla bu birlikteliğin olmaması gerektiğini görüyor baba. Çünkü aşırı sevgi insanı sağır ve kör yapar. Seven insan sevdiğinin kusurunu fark edemez. Gelininde gördüğü kusur bağışlanması mümkün olan bir kusur olsaydı herhalde Hazreti Ömer onu bağışlardı. Oğlunu sevdiği kadından ayırmayı ve onu üzmeyi istemezdi. Şu halde bu kusur oğlunun dini ve manevi hayatına zarar verecek mahiyette önemli bir kusurdu. Dünyasına zarar verecek olsa çok önem arz etmez ama dinine zarar verecekse bu önemli. Konuyu öğrendiği zaman Hazreti Peygamber'in Abdullah bin Ömer'i hemen yanına çağırması ve ona karını boşa buyurması Hazreti Ömer'in haklı olduğunu göstermektedir. Vaktiyle Hazreti İbrahim'in de oğlu Hazreti İsmail'i ziyarete geldiğinde gelinini beğenmediği ve oğluna karısını boşaması anlamında eşiğini değiştirsin diye haber bıraktığı, onun da babasının emrini yerine getirdiği bilinmektedir. İbrahim Aleyhisselam da oğlu İsmail'i ziyaret ediyor. İsmail Aleyhisselam evde yok, ava gitmiş. Geliniyle biraz konuşuyor, durumlarını, hallerini soruyor. Sonra diyor ki kocan geldiğinde selam söyle, eşiğini, kapının, evinin eşiğini değiştirsin diyerek haber bırakıp gidiyor. Kim olduğunu da söylemiyor ama İsmail Aleyhisselam anlıyor onun babası olduğunu. Bir de bakın bu Hazreti Ömer'in böyle bir tavsiyesi var. Demek ki bu tür durumlar hayatta insanın başına gelebiliyor. Allah korusun, tabii ki zor durumlar. Abdullah bin Ömer eşini boşama konusunda biri babasından, diğeri Resul-i Ekrem'den olmak üzere iki emir almıştı. Hem öyle bir babaya hem de Resulullah'ın buyruğuna elbette karşı gelemezdi. Emirlere uydu ve karısını boşadı. Meselenin bizleri ilgilendiren tarafına gelince, bir anne veya babanın yahut her ikisinin birden karını boşa tarzındaki tavsiyelerini kabul etmek gerekir mi? Hayır, gerekmez. Hiçbir baba ve anne bu konuda sahabiler kadar titizlik gösteremez. Yani Hazreti Ömer dışındaki diğer insanlar, çünkü hadislerde böyle şahsa özel durumlar da olabilir. Yani bu birebir bütün insanlara uygulanabilecek değildir. Hazreti Ömer boşa demiş, oğlu da boşamış, o zaman ben de söylüyorum, benim oğlum da boşasın. Böyle bir şeyi düşünemeyiz.
Çünkü bu hadisin şahsa özel olduğunu anlıyor hocalarımız. Tabii ki burada fıkıh da devreye giriyor. Bir hadisten hadis nasıl anlaşılacak, nasıl uygulanacak? Günümüzde bir babanın veya annenin yahut her ikisinin birden oğullarına senin karının şöyle şöyle kusurları var şeklindeki şikayetlerine bakarak eşini boşamak doğru değildir. Genelde baktığımızda şahsi sürtüşmeler oluyor. Dolayısıyla şahsi öfkeyle söylenmiş, verilmiş hükümler itibara alınmamalıdır. Bilhassa yaşlı anne ve babalar herhangi bir davranışına kızdıkları gelinlerini kusurlu göstermeye çalışırlar. Onu çeşitli bahanelerle oğullarının gözünden düşürmek isterler. Gelin kaynana kavgaları meşhurdur bizde. Bazıları da ileri yaşın getirdiği zihni yorgunluk ve bunama sebebiyle olur olmaz şeyi mesele yaparlar. Aslında yaşlıların bu nevi hissi hükümlerini anlamak o kadar zor değildir. Bir insan anne ve babasının eşiyle ilgili şikayetlerini bizzat değerlendirmeli ve bu konuda kararı kendisi vermelidir. Zamanla ve bilhassa eğitim yoluyla giderilmesi mümkün olan hataları ve noksanları büyütmemelidir. Çok zor durumda kalındığı zaman dindar ve aklı başında kimselere danışmalı, onların görüş ve tecrübelerinden istifade etmelidir. Hadisten öğrendiklerimiz, ana babanın dine aykırı olmayan buyruklarına uymak gerekir. Müminler peygamberlerin buyruğuna hiç tereddüt etmeden uyarlar. 3. Bir mümin dine aykırı olan arzularını terk etmek zorundadır. 4. Gerekmedikçe kimsenin ayıbı ortaya dökülmemelidir. Bunlar hep hassas noktalar. Dolayısıyla hadis-i şeriflerle amel ederken kitabı açtım, kitapta bir hadis-i şerif gördüm. Sahih bir hadis-i şerif, hemen onu tatbik edebilirim düşüncesi biraz tehlikeli olduğu burada görülmüş oluyor, anlaşılmış oluyor. Hayata tatbik edilecek olan fıkıhtır, ilmihaldir. Fıkıh ve ilmihal kitaplarımız, işte fakihlerimiz ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim'i, hadis-i şerifleri çeşitli yönlerden son derece dikkatli bir şekilde inceleyerek, diğer delilleri de dikkate alarak bir hükme varıyorlar ve o hükmü bize ilmihal kitaplarında hazır hap gibi sunuyorlar. Dolayısıyla hadis kitaplarından okuduğumuz bir hadisle hemen amel ederim demek çoğu zaman böyle yanlışlara sebep olabilir. Ahlaki şeyler, zikirle ilgili, faziletle ilgili şeyler olabilir ama belki onlarda bile dikkatli olmak lazım. Böyle ahkamla ilgili hadis-i şerifleri hemen bir hadis okuyarak onu tatbik etmek bilmeden bir yanlış yapmaya sevk edebilir. Bu konuda fakihlere uymak, fıkıh kitaplarına müracaat etmek gerekir. Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir adam ona gelerek Benim bir karım var. Annem ise onu boşamamı emrediyor. Ne yapmalıyım diye sordu. Ebu Derda radıyallahu anh ona şu cevap verdi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin anne ve baba cennete en ortadaki kapıdan girmeye vesile olur buyurduğunu işittim. Artık sen o kapıyı ister bırak ister elinde tut dedi. Anne babanın önemini bildiren bir hadis-i şeriften hareketle de Ebu Derda Hazretleri meseleyi ortaya koyuyor. Sana kalmış diyor, değerlendir, duruma bak diye. Açıklamalar. Ebu Derda Hazretleri kendisine soru soran tabiiye, tabii kimdir? Sahabeyi gören kimselere tabii diyoruz. Sahabeye tabi olan, onların peşinden giden, onlara ittiba eden anlamında. Annenin sözünü dinleyerek karını boşa mı demek istiyor acaba? Ebu Derda Hazretleri. Hayır, verdiği fetvalarla tanınan İslam'ın ilk kazaskeri Ebu Derda Hazretleri bu soruya cevap vermek yerine genel prensipleri hatırlatmayı uygun buluyor. Anne ve babanın önemini belirten hadis-i şerifi naklettikten sonra karşısındaki şahsı bu hadisin ışığında aydınlatıyor ve onu annesine saygı göstermeye, onun arzularını yapmaya, bir dediğini iki etmemeye teşvik ediyor. Cennete girmenin çeşitli yolları bulunduğunu, fakat bunların içinde en garantili olan yolun anne ve babayı hoşnut etmek, razı etmek olduğunu bildiriyor. Ama annesinin sözüne bakarak karısını boşaması gerektiğini açıkça söylemiyor. Onu kendisi değerlendirecek veya bir hal çaresi, bir çözüm bulabilir. Hanımıyla konuşarak annesini memnun edebilir, razı edebilir. Onu kendi tercihine bırakıyor. Şu rivayet bunu daha açık bir şekilde göstermektedir. Bir adam Ebu Derda Hazretlerine gelerek, karım amcamın kızıdır. Ben onu çok seviyorum. Annem ise onu boşamamı istiyor dedi. Ebu Derda radıyallahu anh şu cevap verdi. Ben sana ne karını boşa derim ne de annene karşı gel derim. Ama sana Resulullah'tan duyduğum bir hadisi söylemek isterim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anne cennete en ortadaki kapıdan girmeye vesile olur. Cennetin orta kapısı. Buyururken işittim. Şimdi sen bu kapıyı ister sıkı sıkıya yapış bu kapıya, istersen elinden bırak dedi. Bir yolunu bul, bir çaresini bul. Annenle hanımın arasını bul. Zor bir iş belki ama bir çaresini, bir yolunu bulmak lazım. Bu hadiste oğluna boşanması için ısrar edenin anne olduğu, İbn Hibban'ın rivayetinde ise baba olduğu açıkça görülmektedir. Anne ve babaya saygı gösterilmesi gereği Cenab-ı Hakk'ın emridir.
Belki bunu evlenmeden önce düşünmek lazım. Evlenmeden önce anne babayla istişare ederek evlenmek lazım. Ondan sonra zaten kendileri kabul ettikleri, razı oldukları bir gelini herhalde sonra boşa demezler. Ama baştan tabii ki hiç danışılmadan gençlik hevesiyle uygun olmayacak bir tercih yapılırsa daha sonra böyle problemler daha çok çıkar. Çünkü hakikaten anne baba evladının iyiliğini ister, hiç kötülüğünü istemez. Onun dünya ve ahiret iyiliğini ister. Torunlarını düşünür, çocuklarını düşünür, neslini düşünür. Bunları iyi ölçüp biçmek, tartmak gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah Teala'nın rızası anne ve babayı razı ederek kazanılır. Allah Teala'nın gazabı anne ve babayı öfkelendirmek suretiyle çekilir. Demek ki Allah'ın rızası anne babanın rızasında, Allah'ın gazabı anne babanın öfkesindedir. Birbirine bağlı bunlar. Cennete girmenin en kestirme ve en garanti yolu anne ve babayı razı etmektir. Şayet onlar çocuklarını Allah Teala'nın bir yasağını çiğnemeye zorluyorlarsa veya bir önceki hadiste geçtiği üzere oğullarını Cenab-ı Hakk'ı gücendirecek bir boşamaya teşvik ediyorlarsa onların bu isteğine uymamak gerekir. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, anne ve babaya saygı insanı cennete götürdüğü gibi orada en yüce makamları elde etmeye de vesile olur. 2. Cennet kapılarının en değerlisi ortadaki kapıdır. Anne ve babasına iyi davrananlar cennete oradan gireceklerdir. 3. Anne babaya karşı gelmek büyük günahlardandır. 4. Anne ve babanın isteği yerine getirildiği zaman bir başkasına haksızlık yapılmayacaksa onların gönülleri hoş edilmelidir. Cenab-ı Hak herkese kolaylık versin. Bu dengeleri sağlamak hakikaten zor ama ihlaslı, iyi niyetli olursa, Allah'a gönülden bağlı olursa insan, tevekkülü tam olursa Cenab-ı Hak kolaylaştırır. Takva üzere bir hayat yaşar. Tercihlerini takvaya göre yaparsa Allah kolaylık verir, yardım eder. Bazen de tabii ki insan hiç dini hayatını düşünmeden tercihler yapmak isterse anne babayla çatışma durumuna gelebilir. Evlatlarında bu konuda anne babalarını dinlemeleri gerekir. Anne babanın bir tecrübesi vardır. Muhabbeti vardır. Asla çocuğuna kötülük yapmak istemez. Sevgisi vardır. Bir de ileri görmesi vardır. Bunları da dikkate almak gerekir.